Eğer gereğini yapmazsanız kurultay delegeleri, eğer gereğini yapmazsanız Cumhuriyet Halk Partisi'nin örgütleri, size bataklık diyen bu neoliberal çetenin lideri Kemal Kılıçdaroğlu Cumhuriyet Halk Partisi'ni bitirecektir. Yerel seçimlerde bunu göreceksiniz. Evet sevgili izleyiciler, hepinize yeniden merhaba diyorum, ben Bülent Karagöz. Bugünkü konumuz Cumhuriyet Halk Partisi'nde gerçekleştirilen parti meclisi toplantısı ve bu toplantıda neler oldu? Cumhuriyet Halk Partisi bir türlü seçimi neden kaybettik? Bu altılı masa filmini neden biz sahneye koyduk diye bir tartışma yapmıyor. Seçim kaybedilmesiyle ilgili bir öz eleştiri de yapmıyor. Burada bu tartışmalar da yapılmıyor. Ancak Kemal Kılıçdaroğlu bu parti meclisi toplantılarında tabii hepsini teker teker kendi anahtar listelerinden seçtirdiği için itiraz eden kimse de yok kendisine. Yani Kılıçdaroğlu kendi kendine orada konuşuyor. İnsanlar da onaylıyorlar ve ondan sonra Kılıçdaroğlu ve ekibi sütten çıkmış ak kaşık gibi çıkıp bizim yaptığımız her şey doğruydu diyorlar. Her şey doğru muydu gerçekten? Yani altılı masayı kurmak, Ali Babacan'la Davutoğlu'yla ittifak yapmak hiçbir karşılığı olmadığı halde bu ülkede kimleri temsil ettikleri düşünülmeden, konuşulmadan, tartışılmadan vay efendim bilmem kaç benzemeyen bir araya oturmuş. Ya oturmuşsun da kardeşim, karşılığı ne? Almış Davutoğlu'nu, almış Ali Babacan'ı, Türkiye'yi birleştirdik. Var mı böyle bir birleşme? Toplumsal mutabakat kendiliğinden oluşmuştu. Kendi elleriyle Kemal Kılıçdaroğlu bu toplumsal mutabakatı yıktı, attı ve jübileye hazırlanıyor. Bakın söylüyorum, jübileye hazırlanıyor. Hem Meral Akşener hem de Kemal Kılıçdaroğlu. İkisi de yerel seçimlerle jübilelerini yapacaklar. Altın vuruşlarını yapacaklar. Cumhuriyet Halk Partisi'ni bitirecekler. İyi Parti tarihe karışacak. Cumhuriyet Halk Partisi de yeniden kongreye gidecek ve ve bir çöküş yaşayacak. Dibe vuracak. Bunu görebiliyoruz arkadaşlar. Öyle görülüyor ki Kemal Kılıçdaroğlu yeniden genel başkan olacak. Hani diyor ya, hiç müdahale etmedim, hiçbir örgütün seçimlerine karışmadım. Külliyen yalan. Bunu sen de biliyorsun, ben de biliyorum. Parti meclisindekiler de biliyor ve hatta parti meclisinde benim Ankara'da il başkanı adayım yok dediğinde herkes gülmüş zaten. Gülüşmeler olmuş. E bu da işin hangi noktalara geldiğini gösteriyor. Balıkesir'de belediye başkanlarını devreye sokarak istediği adayı seçtirdi. Bütün illerde bu talimatları verdi. Öyle olduğu halde Kocaeli'de başarılı olamadı ve Kocaeli'de ilçe seçimlerinde Cumhuriyet Halk Parti'nin tek belediye başkanı olan Fatma Kaplan Hürriyet örgütle zaten takıştığı için, zaten örgütle kavgalı olduğu için hiçbir örgüt seçiminde başarılı olamadı. Aday çıkarttı, denedi ama örgüt onu reddetti. Mahalle temsilcileri, delegeler Onu reddetti. Dolayısıyla Kocaeli ilçe kongrelerinde Fatma Kaplan hiçbir varlık gösteremedi. Şimdi sıra il kongresinde. İl kongresinde de bir adayı var ve Kılıçdaroğlu'nun talimatları doğrultusunda bu adayı seçtirmek için elinden geleni yapıyor. altı yüz delegenin ancak yüz ellisini alırlar. Mehmet Ümit Küçükkaya Fatma Kaplan'ın adayıdır ve hiçbir kazanma umudu da yoktur. Zaten on iki ilçe başkanı da bugün Bülent Sarı'ya destek vereceklerine dair bir açıklama da yapacaklar. İşte böylesi bir durumda Mehmet Ümit Küçükkaya'nın geçtiğimiz günlerde yazdığım yazımda iki yüz oy alacağını söylemiştim ama böyle olursa yüz elli oy zor alır. Belki de bugün yarın Mehmet Ümit Küçükkaya da çekildiğini açıklar. Çünkü başka şansı da yok. Göz göre göre kaybedecek. Bunu yazmıştık, söylemiştik. Mehmet Ümit Küçükkaya'nın kazanacağına inananlar vardı. İddiaya girenler vardı benimle. Ancak dediğim gibi Mehmet Ümit Küçükkaya'nın hiçbir şansı yok ve bugün yarın belki de çekilecektir adaylıktan. Evet, parti meclisine dönelim. Parti meclisinde neler oluyor? Kılıçdaroğlu yine orada bir tiyatro oynarken örgütlere bataklık dedi. Belediye başkanlarına söylüyorum diyor. Örgütler birer bataklıktır. Örgütlerle zaman kaybetmeyin. Aynen böyle söylemiş yani. Örgüt bataklığına girmeyin demiş. Kocaeli'de de Fatma Kaplan onun bu talimatına birebir uymuştur ve böylelikle de önümüzdeki dönem yine İzmit Belediye Başkan adaylığını garantilemiş oldu belki de. Evet, Kılıçdaroğlu'nun örgüte bataklık demesi aslında bir skandaldır. Bu skandalı hiç kimse tartışmıyor. Hiç kimse konuşmuyor ve örgütler de sinesine çekmiş bekliyor. Ama yavaş atın tekmesi pek olur derler ya. Belki böyle bir tekme de yiyebilir Kılıçdaroğlu büyük kongrede. Gerçi Özgür Özel de aynı, Kılıçdaroğlu da aynı. Aralarında bir fark yok ama değişimcilerin adayı sözüm ona Özgür Özel. Fakat ne farkı var Kılıçdaroğlu'ndan? Kılıçdaroğlu'nun başka güçlü bir aday çıkmasını engelleme projesidir Özgür Özel ve Özgür Özel gözyaşları içinde Kılıçdaroğlu değişsin diyenlerin altını kazıyın, A K P çıkar diyen Özgür Özel bugün değişimcilerin, yenilikçilerin temsilcisi olmuş, adayı olmuş. Güler misin, ağlar mısın? Bu da ayrı bir dert. Evet, Kılıçdaroğlu örgütlere bataklık diyor. Yazıktır. on üç senedir sen bu bataklığı niye kurutmadın peki kardeşim? Yani bu bataklık olmaktan bu örgütleri niye çıkartmadın? Kalem elinde. Bütün her şey senin iki dudağının arasında. Öyle yetkilerin var ki bir diktatör gibi yönetiyorsun zaten Cumhuriyet Halk Partisi'ni. Kılıçdaroğlu tüm örgütlere bataklık derken kendi genel merkezine bir bak. Bülent Kuşoğlu'na, Tuncay Özkan'a, Faik Öztrak'a bir bak yahu. Bir bak, danışmanlarına bir bak. Atatürk'e maymun diyeni alıp da getirip de sen danışman yapmadın mı kardeşim yani? Cumhuriyet Halk Partisi örgütlerinde bir ataletsizlik var. Evet, Doğrudur. Zaten tüzük değişmesi gerekiyor. Bunu yıllardır söylüyoruz. Demokratik bir tüzük ama gerçek demokratik bir tüzük hazırlanmalı. Bunu da yıllardır söylüyoruz. Ama Kılıçdaroğlu'nun aklına bugün şu gelmiş. Bu parti meclisi toplantısında örgütlerin bataklık olduğunu söylemek gelmiş. Laf olsun beri gelsin. Yani kendi genel merkezinde yahu ne ararsan var. Danışmanın sevgilisine baş ağrısı ilacı gönderiyor. Senin makam aracınla. Adam sevgilisini parti meclisi üyesi yapmış, sevgilisini milletvekili yapmış ve bu sevgili senin şu anda M Y K'nda, senin yardımcın. E, Faik Öztrak desen keza aynı. E, yıllardır bu partiye çökmüş olan Bülent Kuşoğlu, tekke ve zaviyeci Bülent Kuşoğlu, derin devletin midir bilmem nesidir bilemedik ama Mehmet Ağar'ın il başkanıydı Ankara'da. E, bu adamı yıllardır parti meclisine soktun, yıllardır milletvekili yaptın, M Y K'ya aldın. Yıllardır bu adam bu partinin en üst kademesinde görev yapıyor. Atatürk'ün partisinde Atatürk'ün kapattığı tekke ve zaviyeler yeniden açılmalıdır diyor. Örgüt bataklıktır diyen Kemal Kılıçdaroğlu'ndan kendi örgütünü, kendisini oraya genel başkan yapan örgütleri bataklık olarak nitelendiren Kemal Kılıçdaroğlu'na yarın kurultayda gereken cevabı vermek gerekir. Ama Özgür Özel'i seçerek olmaz. Şu anda Cumhuriyet Halk Partisi'nde gerçekten o görevi layıkıyla yapabilecek olan bir aday var mı? Var. Örsan Öymen, kurultay delegeleri, Cumhuriyet Halk Partisi'nin örgütleri, Kılıçdaroğlu'na ve onun kopyasına oy vermeyin. Tarihsel bir suç işlemiş olursunuz. Tarihsel bir sorumluluğu vardır. Bu partiyi bu neoliberal çetenin eline bırakmayın. Cumhuriyet Halk Partisi müdafaa-i hukukun, reddi ilhakın, Kuvvayi Milliye'nin, İttihat ve Terakki'nin partisidir. Cumhuriyet Halk Partisi doğuştan anti-emperyalisttir. Anadolu halkı anti-emperyalisttir. Emperyalistlerle kol kola giden, onlara güvenli alanlar açacağız diyen Kılıçdaroğlu ve çetesine oy vermek tarihi bir hatadır. Bunu unutmayın. Bu ayrıca bir vatan görevidir. Bu gerçekliğin farkına vararak oylarınızı vicdanınıza sorarak kullanın. Özgür Özel, Kemal Kılıçdaroğlu. İkisi birbirisinin kopyası, zaten bilinçli olarak çıkartılmış bir aday ve Örsan Öymen'e oy vermezseniz eğer, Örsan Öymen'i desteklemezseniz, bakın söylüyorum, Cumhuriyet Halk Partisi'nin yerel seçimlerde neler kaybettiğini, kaybedeceğini göreceksiniz. Uyarıyorum sizi. Örgütlere bataklık diyorsun, on üç yıldır seçim kaybediyorsun. Örgütleri sadece genel başkanı, yani seni seçmek için kurultay delegeleri belirlemekten başka öznel bir işinin olmadığını görüyoruz. Örgütlere görev ve sorumluluk yüklemezsen, örgütleri denetlemezsen, örgütlerin başına getirilecek adamları telefonlarla belediye başkanlarını arayarak kendin tayin etmeye kalkarsan bu işler Elbette böyle olur. Evet, Cumhuriyet Halk Partisi'nin örgütleri bugün sorumludur. Atatürkçüler, Cumhuriyetçiler, solcular, sosyalistler Cumhuriyet Halk Partisi'nden uzaklaştırılmıştır. Siyaset üretmeyen, ideolojisiz pek çok insan Cumhuriyet Halk Partisi'nin örgütlerine çöreklenmiştir. Bunlar doğrudur ama bunlar senin eserin ey Kılıçdaroğlu. Bunu sen ve neoliberal çeten yaptı. Zaten on üç senedir orada genel başkan olman örgütleri bu hale getirmenden kaynaklanıyor. Ve örgütler, bataklık dediğin o örgütlerin kurultay delegeleri sana oy vermemesi gerekir. Verirse kendi kendisini inkar etmiş olur. Kılıçdaroğlu'na oy veren her kurultay delegesi kendisini inkar etmiş olur. Partisini inkar etmiş olur. İdeolojisini inkar etmiş olur. Ama zaten sorun da burada ideolojik, solcu, Atatürkçü, aydınlanmacı insanlar ne yazık ki Kemal Kılıçdaroğlu'nun müdahalesiyle kurultay delegeliğine yükselemiyorlar. Örgütleri de sadece genel başkanlık makamını meşrulaştırmak için kullanıyor Kemal Kılıçdaroğlu. O gözle bakıyor. Hiçbir kıymeti harbiyesi yok kardeşim. Böylesi bir durumda Cumhuriyet Halk Partisi'nin örgütleri ve kurultay delegeleri gereğini yapmalıdırlar. Bugün karşımızda bu partide, bugün bu partiye aydınlanmacılığı getirecek olan, Atatürkçülüğü getirecek olan, solculuğu getirecek olan, anti-emperyalist anlayışı, duruşu yeniden hayata geçirecek olan Örsan Öymen'dir kardeşim. Buradan söylüyorum ve tekrar sesleniyorum. Ey Cumhuriyet Halk Partisi'nin örgütleri ve kurultay delegeleri, gereğini yapın. Ne Kemal Kılıçdaroğlu'na ne de onun kopyasına oy vermeyin. Tarih size bir sorumluluk yüklemiştir ve bu sorumluluğu yerine getirin. Neoliberal bir çete Cumhuriyet Halk Partisi'nin üzerine çökmüş ve görevi seçim kaybettirmek kardeşim. Bakın tekrar söylüyorum. Akşener'de, Kemal Kılıçdaroğlu da önümüzdeki yerel seçimlerle birlikte jübile yapacaklar. Yani seçimi son kez kaybettirme görevini yerine getirip ayrılacaklar. Cumhuriyet Halk Partisi'nin lideri Kemal Kılıçdaroğlu Cumhuriyet Halk Partisi'ni tamamen çöküşün içerisinde bırakıp jübilesini yapıp çekilecek. İyi Parti lideri Meral Akşener de İyi Parti'yi bitirip jübilesini yapıp kenara çekilecek. İşte tüm gerçeklik budur. Kemal Kılıçdaroğlu'nun kalan son bir görevi vardır. Onu yerine getirecektir. Örgütlere bataklık diyerek de zaten bu niyetini açıkça ortaya koymuştur. Görevi kupon belediyeleri yandaşlarına dağıtmak ve tüm yurtta Cumhuriyet Halk Partisi'ni dibe vurdurmak, çökertmek, hem de bir daha ayağa kalkamayacak şekilde yok etmek. Kemal Kılıçdaroğlu'nun görevi budur ve göreceksiniz. Eğer gereğini yapmazsanız kurultay delegeleri, eğer gereğini yapmazsanız Cumhuriyet Halk Partisi'nin örgütleri, size bataklık diyen bu neoliberal çetenin lideri Kemal Kılıçdaroğlu Cumhuriyet Halk Partisi'ni bitirecektir. Yerel seçimlerde bunu göreceksiniz. Hoşça kalın, dostça kalın.